Şöyle gençler, gençler ortaya doğru gidin de kalabalık. Ortaya gidin gençler.
Ve bütün arkadaşlarımız, dostlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın İlçe Başkanım Nurcan Eroğlu, değerli yönetimimiz, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, partililerimiz, meclis üyelerimiz, delegelerimiz, zannedersem İYİ Parti İlçe Başkan Yardımcımız da burada.
Biraz yüksek sesle konuşun.
Onlar da hoş geldi. Başka değerli Kozan'ımızın güzide basın temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben şimdi önce kendimi bir tanıtmak istiyorum kısa ve öz. Kozan'ın Ergenuşağı köyünde doğdum. 53 yaşındayım. İyi bir sosyal demokrat aileden geliyorum. Üç çocuk babasıyım. Aynı zamanda müteahhitlik yapıyorum. Kozan'da inşaatlar yaptım. İşte şu an Adana'da devam etmektedir inşaatlarımız. Kısa öz ne yapacaklarımızı anlatacağız. Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ferdi olarak onur ve gurur duyuyorum. Sosyal belediyecilik olarak insana, doğaya, her canlıya mutlu bir yaşam sunmayı hedefleyen, güler yüzlü bir anlayışla yönetilen mutlu, umutlu Kozan için çalışacağım. Makam ve koltuk için değil, hizmet esası yönetilen yerel belediyecilikte başarı dolu hikayeler yazmak istiyoruz. Bu vesileyle sizlerin huzurunda aday adaylığımı açıklıyorum.
Bravo.
Öncelikle Kozan'ımıza, partimize hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. Kozan halkının yaşam standartının yükseleceği, projelerle heyecanı yüksek, şehir merkezinden Kozan'ın en ucra köylerine kadar hizmet ulaştıracak, halkın isteğine cevap verecek kadrolarla inşallah geleceğiz. Kalkındırmayı hedefleyen, şeffaf belediyeciliği ön planda tutan, vatanın her bir karış toprağı gibi koruyacak sadece gerçek sahiplerine, vatandaşlarımıza yani Kozan halkımıza vatandaş ayırt etmeden hizmet edeceğimizi buradan sözünü vermek istiyorum. Şunun da bilinmesini isterim. Biz Sosyal Demokrat Parti olarak, bir ferdi olarak gerçekten namussuz siyaset yapacağımızı sözünü buradan vermek istiyorum. Ve bundan önce işte Mustafa Azgın zamanından beri biliyorsunuz Kozan Belediyesi'ni maalesef alamadık. Ve bu heyecanla inşallah 31 Mart'ta CHP'nin bayrağını inşallah Kozan'ımıza sallandıracağız, şahlandıracağız. Bunda da kimsenin şüphesi olmasın. Burada bunun sözünü verebilirim. Çünkü o heyecan fazlasıyla İlçe başkanımız olsun, yönetimimiz olsun, kadın kollarımız olsun, gençlik kollarımız olsun, 250 adet, 250 tane delegemiz olsun, işte 3000 tane üyemiz olsun. Biz bir gerçekten artı 20 bine yaklaşan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kozan'da bir oy mevcudu vardır. Bunu da göreceksiniz. Tabii ki bunun yanında daha oy getirecek dostlarımız, eşimiz, diğer partilerden gelecek arkadaşlarımız, katılımlar olacaktır. Buradan da bunun sözünü veriyorum. Çünkü bunların sözünü aldık biz. Yeni yönetim ve inşallah yeni yönetimle beraber Kozan Belediyesi'nde alacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bayrağını şahlandıracağız. Kısa ve öz, fazla detaya girmeden projelerinden de bahsetmek istiyorum. Şimdi Kozan'da biliyorsunuz belediyenin sunmuş olduğu sanmıyorum sağlık kabinleri var mıdır? Halkımızın ücretsiz faydalanabileceği sağlık kabinleri, yani mahallelerin durumuna göre, pozisyonuna göre bakılacak sağlık kabinleri kuracağız. Sosyal belediyenin anlamı da zaten budur. Aynı zamanda Adana Derman Ekibi gibi, ki derman ekibimizin müdürü de burada. Biz de Kozan'da, Kozan'ımızın eski isminin SİS olduğundan dolayı bir SİS ekibi kuracağız. Ve bu kurduğumuz ekipler sosyal anlamda ihtiyacı olan insanlara, vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza tespit edeceğiz ve buna istinaden bu tespit doğrultusunda ondan sonra biz bir tane de aynı şekilde SİS kart çıkaracağız ve gerçekten ihtiyacı sahibi olanlara, yani yaşlı olanlar, hiç evinde gelir olmayan ve bu evinde yatan hastalarımıza ayrıca evde hizmet, bakım hizmeti yapacağız ve o yaşlı hastalarımızın gerçekten tıraşından tutun, temizliğinden tutun hepsini karşılayacağız. Şu an Kozan Belediyesi'nde var mıdır bilmiyorum ama da evde bakım hizmeti. Bu ekibi de kuracağız. Evde bakım hizmetini kuracağız. Çünkü halkımız gerçekten bizim için önemli ve değerli. Bu zamana kadar söz vermiş fakat icraat yapmamış belediye adaylarından olmayacak. Gerçekten sözümün, projelerimin arkasında duracağım. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Gerçekten güzel bir heyecanımız var. Dediğim gibi gerçekten güzel bir yönetim oluşturduk. Hepsi de birbirinden değerli arkadaşlarımız. Dediğim gibi biz büyük bir aileyiz. Büyük bir aile olduktan sonra geçmiş dönemde küskünler olabilir. Ben onlara saygı duyuyorum. Demokratik bir seçim oldu gerçekten. Öyle veya böyle, iyi veya kötü ama sonuç itibariyle bizler yolcuyuz. Kalıcı olan Cumhuriyet Halk Partisi, hancı. Onun için bu düşünceyle hareket edip küskünlerimizi de biz partimize çağıracağız. El ele kol kola hep beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını şahlandıracağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
El ele kazanacağız başkanım. Helal olsun.
Burada diğer belediye başkan aday adaylarım da tabii ki çıkacaktır. Hepsine saygı duyuyorum. Ne kadar fazla aday adayı çıkarsa bu bizim partimizin zenginliği demektir. Ne kadar güzel toplumda algı yaratmışız ki o kadar çok aday adayları çıkacak. Ha, bana kısmet oldu ki ilk açıklamayı ben yapıyorum. Diğer aday adayı arkadaşlarımızla da buradan başarılar diliyorum. Sonuçta kazanan Cumhuriyet Halk Partisi ve Kozan'ımız olacak. Gerçekten yani biz rant için, şu için, bu için yola çıkmadık. Biz gönül verdik. Biz gönüllere dokunmak istiyoruz. Onun için biz elimizden gelen her şeyi vatandaşımız için gece demeden, gündüz demeden, zaman kavramını gözetmeksizin elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ve bunu sahada olacağız ve göreceksiniz. Ben çok fazla uzatmadan, biliyorsunuz 10 dakikadan sonra dikkatler dağılır. Onun için ben sözlerimi buradan son verirken değerli yoldaşlarımıza, arkadaşlarımıza, akrabalarımıza, büyüklerimize, basın mensubu arkadaşlarımıza hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.